Merhaba sevgili astro severler. 19 Haziran Cumartesi günündeyiz. Günün bize fısıldadıklarına hoş geldiniz. Bugün Ay Terazi burcunda ilerlemeye devam ediyor. Huzuru, dinginliği, sosyalliği güzel hissedeceğimiz, sevdiklerimizle olmak isteyeceğimiz, yakın çevremizden destek alacağımız bir gündeyiz. Bugün ilerlerken hayatımızdaki olguları var etmek adına sevdiklerimizden, yakınlarımızdan destek almak için enerjiler gayet güzel gelişecek. Günün ilk saatlerinde ayın ay düğümleriyle uyumlu açısı güzel ve duygusal tatmini sağlayacağımız bir sabah uyandığımızı gösteriyor. Ancak akabinde duygular zaman zaman biraz eksikliği tadabilir. Hayatın içinde yetersiz kaldığımız bir takım konularla yüzleşebiliriz. Bu konular sizi üzmesin, yormasın, eksikliklerimizi fark etmeden, kendimizdeki yarım kalmışlıkları fark etmeden gelişime ulaşamıyoruz çünkü. Böyle bir sabaha ulaşacağız. Hem destekli açı hem birazcık eksik kaldığımız olayları bizim zihnimize getirecek görünümlerle beraber geliştirmemiz gereken yönlere eğildiğimiz takdirde güzel destekler alacağımızı gösteriyor. İlişkiler, iş hayatı, çalışma konuları, her anlamda kendinizde neyi eksik görüyorsanız onarmanızı isteyecek gökyüzü bugün sizden. Sonrasında öğlene doğru ve öğleden sonra da hep destekli açılar gündemde. Özellikle öğlene doğru hayatınızda sağlam, kalıcı olmasını istediğiniz her türlü olguyu var etmek adına güzel bir görünüm tetiklenecek gökyüzünde. Disiplinli, planlı tarafımız harekete geçecek. Bununla beraber kendimizi çok garantiye almak isteyeceğiz ve seçimlerimizde hep sağlam, kararlı tarafımızı yansıtacağız. Bu da özellikle bugün öğlene doğru attığımız adımların hayatımıza kalıcı göstergeler sağlayacağını söylüyor. Günün son uyumlu açısı da öğleden sonra gerçekleşecek. İletişimle alakalı güzel görünümleri anlatıyor. Öğleden sonra aile ya da aile dışında ilişkileri de kapsayacak şekilde, maddiyatı da kapsayacak şekilde iletişimden güzel tatmin sağlayacağımızı anlatıyor sevgili dostlarım. Uzun zamandan beri beklenen haberler gelmediyse bugün öğleden sonra bu enerjiler güzel çalışır. Bununla beraber zihninizden geçen her türlü, bilinçaltınızdaki her türlü düşünce karşı tarafa kendinizi net ve güzel ifade edeceğinizi anlatıyor. İletişimde zorlandığınız kişilerle sağlıklı bir tarafa geçmek, iletişimi onarmak anlamında enerjiler öğleden sonra gayet güzel. Beklenilen haberler hızlı ve seri ilerleyecektir öğleden sonra. Güzel etkiler almanızı diliyorum. Kanalıma abone olduğunuz ve videolarımızı beğendiğiniz için de sonsuz teşekkürler. Kendinize iyi bakın.